Efendim Güldür Güldür Show'a hoş geldiniz. Öncelikle tabii bu yaşadığımız acı günlerde gerçekten gülmek ve güldürmek çok zor. Gerçekten çok zor. Ama tabii gülmek de böyle hani beraber yapılınca güzel bir şey ya. O yüzden biz de beraber gülelim diye, kardeşçe, dostça gülelim diye Güldür Güldür Show'umuza devam ediyoruz efendim. Tabii ki şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve halkımıza da başsağlığı ve sabır diliyoruz. Mekanları cennet olsun efendim. Umarız hep güzel haberler aldığımız, umutla, gülümsemeyle dolu bir sezon geçiririz. Tekrar hoş geldiniz. Evet. Şunu tartışmak istiyorum. Bir ünlüyle karşılaşıldığında ne gibi acayiplikler yapılıyor? Kulağınıza neler geliyor? Şurada bir beyefendi var, tam orta alt.
Adım Mehmet Gülen. Herkese burada hoş geldin diyorum. İyi seyirler diliyorum. Tabii ki bir ünlü görüldüğü zaman insan nutku tutulur. Çünkü televizyonda görmek farklı bir şey, yüz yüze görmek daha farklı bir şey. Ne soracağımız konusuna gelince nasıl ünlü oldunuz, nerelerden geldiniz? Bu tip sorular sorulur. Yanlış mıyım?
Yo, yani nasıl ünlü oldunuz derken altında bir şey aramamız gerek.
Yani buraya gelirken ne gibi meziyetlerden geçtiniz? Nasıl bir elekten geçtiniz? Yanlış mı?
Ha, anlatırken.
Doğru değil mi? Peki, teşekkür ederim, sağ ol.
Tabii doğru.
İyi akşamlar.
Gidiyor musunuz? Dur, konuşuyorduk abi. Mehmet Bey.
Buyurun.
Peki karşılaştınız, diyorsunuz ki siz nasıl ünlü oldunuz? Hangi meziyetle?
Gerçi benim için açık fark etmez. Ben çünkü yıllardır hemen hemen sanat aleminin içinde olduğum için artık benim için fark etmiyor.
Hayır. Şunu...
Onu ilk görenlere sormak lazım.
Sizin bayağı görmüşlüğünüz var yani.
Evet, sonuçta Muhsin Ertuğrul tiyatrosunun içinde çalışmış biri olarak.
Kimle dans ettiğini bilmiyorsun diyorsunuz bana.
Estağfurullah <laughs> Estağfurullah, rica ederim.
Evet.
Ne demek?
Hayır, şöyle bir şey yok mudur yani? Ünlü nasıl olduğunu biliyoruz ya, tanıyoruz. Onun da hangi meziyetle ünlü olduğunu biliyoruzdur zaten. Sormak.
Şimdi televizyonda hayat hikayelerini anlatıyorlar ama bir de birebir böyle yüz yüze dinlemek daha farklı.
Evet. Peki bak güzelmiş. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Şurada bir beyefendi var, beyaz gömlekli. Diyelim bir ünlüyle karşılaşıldı. Ne yapıyor insanlar?
Ya aslında bilmiyorum da ne olur. Ben daha çok Kore hayranı biriyim. Ne bileyim, Sondan bir diye bir şarkıcı var sevdiğim Koreli şarkıcı. Onunla karşılaşsam ben kafayı yerim.
Hangi şarkıcı o, şey mi?
Yo o şey PS... <laughs> O Gangnam Style PSY, Psy. Benim dediğim Sondan bir yani Kore'de dans eden kraliçe ve seksi kraliçe ünvanı var.
Bu başka mı? Siz yani Kore'de müzik sektörünü takip ediyorsunuz.
Evet, Kore, Japonya, Bulgaristan yani fark etmiyor benim için. Yeter ki şarkı güzel olsun.
Siz mesela sabah uyanıyorsunuz, yüzünüzü yıkıyorsunuz, kahvaltı edecekken Kore müziği mi açıyorsunuz?
Yani sabahın köründe doğduğum için herhalde annem dedi 5:30 gibi doğmuşum 3 Temmuz 92'de. Hatta şey bu Kore hayranlığım yüzünden annem bana diyor ki seni Kore'den evlendireceğim, çubukla yersin.
Buraya nasıl geldik ben onu bilmiyorum ya.
Vallahi ben de dediğinizi anlamadım.
<laughs> Abi. Peki araştırdınız mı mesela doğduğunuzda Kore'de saat kaçmış, ona baktınız mı?
<laughs> 5:30 yaz saatini dedik, büyük ihtimal 11:30. Yani çünkü yaz saatinde olduğumuzda Kore ile aramızda 6 saat fark var. Kış saatinde 7 saat.
Bayağı cevap veriyorsunuz. Evet. Çok güzel ya. Yani siz o Koreli beyefendiyi görseniz bayılırsınız.
Beyefendi kadın değil, erkek. Kadın. Hayır, demin dans eden kraliçe dedim yani, erkekten kraliçe olur mu?
Gün geçmiyor ki bir şey öğrenelim.
Evet. Ya işte karıştırdım, özür dilerim.
Neydi efendim? Beyefendi kadın değil erkek.
Hepinizden özür dilerim.
Doğru. Doğru bilgi.
İşte kadın yani sondan bir ama yani ünvanlarını hak ediyor.
Ha, ses sanatçısı kadın mı?
Evet.
Biz adından anlamadığımız için kusura bakmayın.
İşte şarkıcı, oyuncu, dansçı, eğitmen ne ararsan var. Yani yetenekli kadın.
Koreli mi olması lazım?
Koreli zaten.
Evet, güzel.
Ya 32 yaşından mı 20 gösteriyor maşallah.
Güzel. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Şimdiden hepimize iyi seyirler.
Tamam, sağ olun, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Başka var mı? Ünlüye gel. Kardeşim gel bak, burada bir hanımefendi var.
Ben protokolde ünlü aradım ve pasaportalının şeyi. <laughs>
<laughs> Evet efendim.
Sunucusunu gördüm.
Sizin için pasaportalanın şeyini getirdik.
<laughs> Metin Hoca. <laughs> Metin Hoca'yı gördüm.
Evet.
Merhabalar bu arada. <laughs>
Evet.
Hemen kızıma bir fotoğraf çekmesini söyledim.
Evet.
Kendisi gitmedi ama. <laughs>
Ne diyeceksiniz mesela fotoğraf <laughs> çekerken?
Vallahi bir şey demedim. Burada gördüm ama hiçbir şey demedim.
Evet. Yani bu acayiplik dışında...
Acayip bir şey yok yani. Merhabalar derdim. Bir fotoğraf çekerdim herhalde.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bizim bir ünlümüz var. Bir ihtiyacı için, alışveriş yapmak için mahallesine çıkıyor. Bakalım o sokakta neler yaşıyor. İzleyelim efendim, buyursunlar.
Aa, merhaba. Aa, selamlar, merhaba.
Merhaba.
Bana conta lazım da bir tane conta rica edecektim ben.
Hemen ilgileniyorum bir saniye. <laughs> Ya vallahi o ya. En sevdiğim Koreli sanatçı ya. Ay.
Ne Koresi lan?
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Sizi göreceğim. Manyak manyak tepkiler veresim geliyor ya. <laughs> Vallahi de o. Ha yok o değil. Ama ünlüsünüz.
Evet.
Dur söyleme. Ay vallahi tanıdım ya. Ya bu sene hani yaz dizisi olan Kara Çiçekli, Karalı Yufka Kapkara Kader dizisinin başrol oyuncusu Hüseyin Yaman değil mi ya?
Doğrudur.
Ay vallahi şaşkınım.
Projenin aktörü Hüseyin Yaman, evet. <laughs> Bir tane conta alacaktım da ben bir conta alıp gideyim.
Conta.
Evet.
Ya bırak ya. <laughs>
Neyi bırak?
Conta bildiğimiz conta.
Evet, bir tane conta alıp gideceğim.
Ya koskoca Hüseyin Yaman kendi conta alacak da o contayı kendi değiştirecek. Bak benimle lütfen kafa vurma ya. Benimle kafa vurma. Senin o kadar yardımcın vardır, senin o kadar uşağın vardır, senin bir sürü dadın vardır ya.
Dadı mı? Ömercik miyim lan ben, ne dadısı? Öyle yardımcım falan da yok. Bir tane conta alacağım. Musluğum akıtıyor. Conta alayım götüreceğim, takacağım o kadar.
Conta.
Evet, conta.
Ya bırak ya. Vallahi inanamadım, şaşkınım.
Allah'ım çattık ya.
Ay İsmail!
Ha!
İsmail gel gel Allah aşkına, ünlü var ünlü.
Hani lan ünlü bu mu?
Ya baksana aynı dizidekinin aynısı resmen 47. bölüm herif.
Lan! Ana! Bu şey bu. Ya bu ya söyleme, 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 sakın söyleme. Bu şey. Lan Süper Baba'daki İlyas Salman.
Oba. Abi sen bayağı karıştın. İkisini de çok severim ama ikisi de değilim abi ben.
İlyas gel bir selfie çekinek.
Çekinmenize gerek yok. Çekilebiliriz abi, buyurun.
Hadi.
Ay beni de alın, beni de dükkan ismi de olsun.
Evet.
Hadi.
Hadi.
Hadi bende telefon yok. Sen çek WhatsApp'tan atarsın.
Abi benim ya öyle bir...
Ya dur dur, ben de çekilelim, biz onu atarız. Numarasını falan alırız atarız.
Ya İlyas ya. Çok beğeniyorum oğlum ben seni.
Yalnız abi ben İlyas Salman değilim.
Olsun olsun ben onu yediririm. Kimse anlamaz. Al al.
Hüseyin gül ama.
Yok.
<laughs>
La burada backlight var. Olmuyor bu böyle.
Backlight?
Ters ışık.
Ha.
Benim oradan profil iyi çık. Heh.
Ha.
Gel gel.
Şöyle aç.
Çıkan da görünsün.
Aha.
Ay, sepya yap sepya.
Evet. Evet. <clears throat> Evet.
Dur şöyle ol.
Ha, çektin mi?
Hüseyin gül ama.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel gel.
Çektin mi? Çekin. Çektin mi?
Lan bu videoyu alıyor lan.
Ha. Onu şöyle, ha, böyle çek çek.
Evet.
Hüseyin Yaman hiç gülmüyorsun ama.
Yok gülüyorum, hep gülüyorum ben.
Gül İlyas gül.
<laughs> Ha geliyor.
Şöyle samimi gibi olalım dur.
Abi İlyas Salman değil, neyse.
Al.
Ay çok güzel.
Evet. Ben bir tane contamı alayım. O contayla eve gideyim. Bana conta lazım da onun için şey yaptım ben.
Ne?
Conta.
Ya bırak ya.
Ya bırak ya.
Bak şimdi Bahadır gördü Hüseyin'i çok seviyor belli etti.
Evet.
İsmail gördü sevdiğini belli etti ama en çok sen seviyorsun.
Evet. Tamam, seviyorum.
Hüseyin'i en çok sen seviyorsun. En büyük tepkiyi sen ver. Oradan Hüseyin'in yanına gelirken de hayranlığın belli olsun artık. Nasıl geleceksen yanına.
Tamam.
Coşkulu gel, buyurun.
Cepte.
Hadi inşallah.
Evet, pardon, buyurun.
Arkadaşlar bir tane conta rica ediyorum. Musluğum akıtıyor çünkü. Onu gideceğim oraya takacağım bilmem ne de conta toparlansın diye.
Ya hala conta diyorsun, bırak ya.
Şey.
Oğlum dur lan.
Hüseyin Yaman.
Çok seviyorum ben bunu ya. Çok beğeniyorum ben sizi. Gerçekten çok beğeniyorum.
Ana!
Ne yapıyor teyze?
Manyak. Manyak. Manyak, manyak.
Ne oluyor ya?
Sen gül gibi kızı kandırdın evleneceğim diye ondan sonra ortada bıraktın sen. Şerefsizsin.
Teyze o dizi ya, dizideki karakter o.
Sus, karaktersiz. Cevap verme teyzeye.
Ya sen onu boş ver ya. Ben sana hastayım, sen ne güzel bir oyuncusun lan. Ulan ailece bayılıyor sana, yemin ediyorum.
Sağ ol.
Ulan seni gel bir öpeyim, gel. Gel bir öpeyim seni, gel.
Öpsün öpsün.
Tam amca ne yapıyor? Ne bıyığını eseme değiyor ya.
Şımardı Vallahi şımardı. Ulan siz halkın malısınız. Benim malımsınız lan. Bir kere öpeceğim dedim lan. Ulan ben sana sanatçı olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim.
Suratsız.
Öyle bir şey yok ama ya.
Bak onu doğru dedi.
Sana yakıştıramadım İlyas. Süper Baba da hiç böyle değildi. Nerede o sempatik mahallenin fırıncısı?
Ulan bir kere öpeceğim diye bu muamele yapılır mı lan?
Ya tamam özür dilerim, Allah da canımı alsın. Özür dilerim sevgili kardeş, özür dilerim teyzeciğim. Ne diyeyim ben, Allah canımı alsın ya.
Lan bu Hüseyin Yaman değil mi ya? Allah Allah!
Artık o neymiş ya, tekme ne ya? Ne yapıyorsun sen?
Ne var oğlum, sen bizim evimizden birisi sayılırsın. Ne var ki bunu yapmakta ya? Sana bak ne diyeceğim, sen bir kere bir vurulma sahnen vardı, hatırlıyor musun? Bir onu bir oyna da izleyek hadi.
He, 41. bölümü diyor. Hadi ne olur hadi. <laughs>
Nasıl oyna öyle o şey?
La oğlum ölüyordun yani böyle ah falan bir şeyler yapın. Hadi onu bir oyna da izleyelim.
Hadi, hadi, hadi,
Ama o şimdi burada...
Hadi, hadi, hadi.
41'de vardı ya 41. bölüm.
hadi.
Adam vuruyordu böyle şak diye.
Verim hadi.
Ya tamam özür... Ya arkadaşlar özür dilerim de öyle oyna deyince oynanmaz ya öyle ya. Nasıl?
Ya resmen montaj harikası ya. Bu ne ya? Ya bu kadar makyajı bana yapsınlar, ben de oynarım.
Arkadaşlar kurban olayım, bir tane conta lazım ya. Conta alıp gideceğim. Bütün derdim bu. Musluğum akıtıyor. Bakın benim evim tesisatında sorun var. Musluk akıyor.
Ya.
Parkeler kabaracak. Onun için diyorum ya.
Hala conta diyor Allah aşkına ya.
Bu ne kalabalık böyle ya? Aa, ünlü. Vallahi ünlü billahi. Mesut, ünlü, ünlü Mesut. Vallahi ünlü, vallahi ünlü be.
Ya bırak kızım, şımartma şunu ya.
Beyefendi ayıp ya.
Aa bak şımardı.
Hemen. Şunların...
Süper Baba da oynayınca kalktı.
Ya bir şey soracağım size. Şimdi ben normalde aslında dizi izlemeyi hiç sevmiyorum. Gerçekten dizi benim tarzım değil yani. Ama sizin dizide şey var. TC'si 45, 42, 43 olan bir Şeyma Baldudak var. Ne olacak onunla ya? Var mı bir şey?
Kesin vardır arasında bir şey. Kadınsa vardır. Herkese montaj yaptı bu be.
Ya şey yanlış anlamayın, ben gerçekten hiç dizi izlemiyorum yani. Tarzım değil de. Bir de şey var ya, araba plakası 34 KL2 olan bir sarışın var. Eski çıktığınız hani. Onunla ne olacak? Ay çok merak ediyorum doğrusu ya.
Ha bir de dizi izleseniz ne olacak? Ben de onu çok merak ediyorum doğrusu.
Kızım ben ne dedim sana ya? Yüz vermeyin şuna. Siz kimsiniz ya? Sorsan ekmeğin fiyatını bilmez bu.
O kadar da değil canım ekmek. Şey değil mi 3 lira? 7 ha? 6, 5 ne kadar ekmek?
Ya senin eve ekmek götürmüşlüğü mü var be? Karı kız götürüp duruyorsun. Bilmiyoruz sanki biz.
Şş, bana bak. Bir kere senin bir filmde kafana tuğla düşüyordu, hatırladın mı? Bak şimdi. Ben atıyorum, tamam mı? Sen şey yap. Ya aptal bu ya. Salak böyle yapıyor ya.
Tamam benim canım benim.
Tamam. Yok kız şimdi çıktım lavaboda dübel kalma. Allah şey bak. Ay kimi gördüm inanamayacaksın. Dur dur bak sana şimdi kimi veriyorum. Bak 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 şimdi kimi veriyorum sana bak.
Süper Baba'daki Fiko, asıl adı İlyas.
Bak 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 şimdi bak. Alo de alo, alo de alo.
Alo. Alo.
Konuş konuş.
Evet. Bu küfrediyor bu. Sen kimsin falan diyor.
Ne? Ha şey beyi almış beyi. Yoksa aa Şükran sana küfretmez, seni çok seviyor. Deli misin sen? Çocuğunu getir burada ağzına tükütürür sana benzesin diye öyle seviyor seni.
Öyle oluyor mu ya?
Oluyor tabii.
O zaman gelsin benim ağzıma
Olur mu canım?
Yok, ben biraz gaza geldim. Yapmasın, ben istemiyorum, hayır.
Ha, alo. Bak bak şimdi sana kimi vereceğim. İnanamayacaksın. Bak merhaba de, merhaba de, alo de, alo.
Ne?
Merhaba de.
Merhaba, alo. Alo.
Konuş.
Kimsin? Hanımefendi ben sizin manifaturacınızla niye konuşuyorum ya?
Ne bileyim onu aramışım, başkası aklıma gelmedi alın. Ne olur bir merhaba desen, ha? Ölür müsün?
Şş, hadi sen bir kere bir şey oynuyordun ya. Hadi onu oyna.
Ya neyi oynayayım, neyi acaba, neyi oynayacağım daha ya? 2 saattir soytar ettiniz ver burada ya. Ulan bir tane conta istedim, evi su basacak lan. Musluğun contası akıtmış, eskimiş, bitmiş. Parkeler kabaracak lan. Ya tamam, artık bir tane normal insan gibi davranın bana ya.
Tabii tabii.
Ayıptır ya.
Hadi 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 sen konuşma. Allah! Can Bonomo! Kim bu?
Can Bono mu? Yok ya, bu Taksim istikametinden geldi. Can Boğaz'dan gelir. Ya bu Mazhar Fuat Özkan'daki balık Ayhan.
Ya senin ne işin var burada Can?
Ne demek ne işin var yahu? Aşk olsun. Bir star olarak beni sizler yarattınız.
Biz yarattık, biz üçümüz yarattık.
Ya oğlum seni bir kere öpeyim mi?
Ya buyursunlar.
Lan.
Ay öptürüyor.
Rahatladım be.
Ya bu ünlüyü çok seviyorum ben. Seni sevmiyorum ama.
Ay ben de çok sevdim. Ya ne kadar mütevazi bir çocuk ya. Halkın içinden bu be.
Ben halktan kopmam. Zaten bu yüzden Halkalı'da yaşar, her gün en az bir halk yerim.
Bravo.
Kendime ait metrobüsüm var benim, yemin ederim.
Bak, Bak.
Gerçekten söylüyorum. Bindiririm bir gün ya. Hadi gelin sevin.
Seveceğim ya. Vallahi seveceğim. Can Bonomo ya. Seveceğim. Azıcık ben Ay canım ya.
Canınız size kurban olsun.
Ben de dizide oynuyorum falan, ünlüyüm.
Ya.
Kıskanç köpek.
Ay maşallah taş gibi de çocuk ya. Tam bir ünlü bu.
Ay Can Bey inanmazsınız ben hep yanımda taşırım, mikrofonum var şu an. Bize bir şarkı söylerseniz çok mutlu oluruz. Çünkü niye? Biraz önce Bir ünlü tarafından çok örselendik, çok üzüldük, psikolojimiz yerlerde. Belki moralimiz yerine gelir.
Ben de söylerim, ben de hatta o şey <laughs> son bölümdeki taklidi şey yapayım mı o sahneye? Beni asla bırakamayacaksın.
Ya bırak ya!
Şerefsize bak ya.
İşte gerçek sanatçı, işte gerçek sanatçı, işte gerçek sanatçı, işte gerçek sanatçı.
Başucuma mektup bırakmış ve gitmiş. Kısacık bir mektupla beni terk etmiş. Ne kadar mutluyduk oysa Tanrı şahidim. Her şey dünyaya ait, ben ona aidim. Dön sen ne dersen de tamam. Bitmişim halim yaman. Bir sendin derdimi anlayan. Dey tenime gözlerinle dey. O zaman hallolur her şey. Her şey hallolur tas tamam. Her şey hallolur tas tamam. Tamam haklıydı belki de değiştim. Söz ver ne olur hiç değişme demiştim. O zaman başkaydı her şey, şimdi sakinim. Bu dünyayı sevmedim ama azaldı kinim. Dön sen ne dersen de tamam. Bitmişim halim yaman. Bir sendin derdimi anlayan. Dey tenime gözlerinle dey. O zaman hallolur her şey. Her şey hallolur tas tamam. Her şey hallolur tas tamam. Sensiz yaşlanamam, nefes alamam ama bir kez sesini duysam senden uzaklaşamam, yolu bulamam ama bir kez elini tutsam. Dön sen ne dersen de tamam. Bitmişim halim yaman. Bir sendin derdimi anlayan. Dey tenime gözlerinle dey. O zaman hallolur her şey. Her şey hallolur tas tamam.
Dön sen ne dersen de tamam. Bitmişim halim yaman. Bir sendin derdimi anlayan. Değ tenime gözlerinle değ. O zaman hallolur her şey. Her şey hallolur tas tamam. Her şey hallolur tas tamam.
Efendim.